Yusuf Kadıköy boğası olsun. Yanındaki de nişanlısı Rabia olsun.
Sen bayağı ünlü oldun.
Rabia? Aa ben doğru. Rabia. De söyle ben senin nişanlın Rabia.
Ama sen şimdi şöyle bir şey.
Mi sen geleceksin mi?
Niye bağırmıyorsun?
Gel. Geleceksin mi? Tut elimi, tut elimi. Tut elimi.
Ya bir bana baksan.
Tut.
Ben istemiyorum seni ya.
Ya abi nasıl bakacağım ben? Daha yaptırmadım gözlerimi ya. Göz yok ya.
Dur! Diyeceğim. Rabia Rabia dedin ya, bir şiire girebilirsin mesela.
Ben
Evet.
2030 yılını hep bekledim.
2030'da bunlar mı çalıyor ya? Üf.
Rabia bir sus hele. Bozma.
Sevdiğini de.
Duygusallığı bozma. Ben seni akrabalarım yanında gördüm. Gözüm yok diye bana kandırdılar. Yeah! Yeah diye ağladım.
E alkışlıyorum efendim.